Ama acaba federasyonu merak ediyorum. MHK'yi merak ediyorum. Ali Şansalan jokerini ne zaman kullanacak? Haftayı mı kullanacak?
Yorma bak, Dzeko'yu bu kadar fazla yorma. Ya 20 milyon euro bedelli Batshuayi var elinde İsmail hocam. İsmail hocam yapma bak, Batshuayi gibi adam var elinde.
İlk fırsatta takımını bırakıp giden Sacha Boey'un takımı Galatasaray değil. Ne zaman isterse Fenerbahçe o zaman giderim diyen Ferdi Kadıoğlu'nun takımı Fenerbahçe kazanacak.
Destek verelim. Zaten 50-55 bin full çakıyor yani. Hiçbir tribünde böyle bir destek yok.
Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon!
Hoş geldin. Geç geldin biraz.
Evet, biraz geç geldik.
Konuşma mı hazırladık?
Neden? Yok, neden geç geldik biliyor musunuz? Maç sonu öyle güzel bir kenetlenme vardı ki orayı bırakıp gelmek istemedim biliyor musun? Fenerbahçe taraftarı uzunca bir zaman sonra ilk defa bu kadar kenetlenmiş bir şekilde takımına sahip çıkıyor. Camiasına sahip çıkıyor. Yalnız birkaç yine bir konuya değineceğim ben. Yani bazı arkadaşlar, bazı şahıslar diyelim, Fenerbahçe yok son dakika golleriyle işte Fenerbahçe kazanıyor falan. Fenerbahçe bu sene 4 tane 5'lik maç çıkartmış. Bir tane 7'lik maç çıkartmış. Yani bunu söyleyenler utanır mı? Utansın zaten o malum camianın yanında olmaz. O ayrı bir mevzu. Şimdi ligin sonuncusuna karşı bile bu kadar zorlanarak kazanan bir rakiple biz şu anda rekabet içerisindeyiz. Ve biz onlara karşı çok biz adil davranmaya çalışıyoruz. Onlara çok adil rekabet anlayışı fazla yok. Şimdi Fenerbahçe camiasına şuradan şunu sesleneceğim. Ben burada herkes de dinlesin. Fenerbahçe camiası kenetlenmeli arkadaşlar. Bakın Fenerbahçe'nin karşısında çok çok tahmin edemediğiniz kadar hepinizin daha gördüğü yer buzdağı. Bak buzdağının daha görünen kısmı var Fenerbahçe'nin şu an karşısında. Abi bir de görmediğimiz kısımları var. Kenetlenin, birleşin. Bu arkadaşlara karşı birleşin. Bu insanlara karşı. Ya İsmail Kartal, Dzeko, İsmail hep birlikte eleştirelim. Kendi içimizde. Fenerbahçe başkanı desteklemek zorundasın, değilsin. O önemli değil. Ama dışarıya karşı yedirmeyin. Dışarıya karşı birlik olun. Kenetlenin abi, kenetlenin. Bak daha demin Beşiktaş'a örnek verdin 2020-21 sezonu. Kenetlendiler. Yedik kaç kişiyle? 12 kişiyle mi ne şampiyon oldular.
12-13'tü.
Ha bilong milong o ayrı bir mevzu. Hatay yedi medi <laughs> o çok farklı bir mevzu. Ama sonuçta hak ettiler, kazandılar. O önemli değil.
Allah razı olsun.
<laughs> Sana da buradan bir gönderme yapayım.
Eyvallah.
Şimdi Fenerbahçe camiasına hep şunu söylüyorum. Abi kenetlenin, birleşin. Karşımızda maalesef ve maalesef kendi camiasından beslenemeyen bir rakip var, rekabet var. Bir de şuradan bir öz eleştiri yapacağım ya. İsmail Kartal hocama ben öz eleştiri yapacağım. Ya hocam şimdi ben taraftar gözüyle burada 21 sene her maça geliyorum abi.
Hakkındır, taraftarsın.
21 senedir her maça geliyorum. Ya kardeşim 38 yaşındaki adamı bu kadar çok yorma.
Yorma bak. Dzeko'yu bu kadar fazla yorma. Ya 20 milyon euro bedelli Batshuayi var elinde İsmail Hocam. İsmail Hocam yapma bak, Batshuayi gibi adam var elinde. Bak yapma, 70'te sokulacak adam değil, 80'de sokulacak adam değil. Ya oynatma bir maç. Ya oynatma kardeşim Dzeko'yu. Bak 2 gün 3 gün sonra Antep maçı var. Muhtemelen Batshuayi ile çıkacaksın. Ona Dzeko ile çık. Samsun maçına Batshuayi ile çık. 3 gün sonra Başakşehir'e Dzeko ile git. Çünkü niye? Dzeko lider bir adam. Başakşehir maçını çabucak alabilir. Ya Samsun'da oynuyorsun ya, evinde Batshuayi ile başla. Artı İsmail Yüksek. Ya kurban olayım beni izliyorsan. Ya şu çevre kontrolünü yap biraz ya kardeşim. Ya idmanlarda çevre kontrolü çalış ya. Ya abi aldığın her topu ya kaptırıyorsun ya ucu ucuna kurtarıyorsun. İsmail Yüksek ne olur ya. Biraz öz eleştiri yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Öz eleştiri yapmazsak, biz gerçeği göremezsek biz şampiyon olamayız. Biz şampiyon olacağız. O ayrı bir mevzu ama inşallah şampiyon olacağız. Fenerbahçe taraftarı kenetlensin. Fenerbahçe taraftarı karşısındaki yapıya karşı çok güzel bir kenetlenme sağlasın. Bizim alt kimliklerle işimiz yok. Fenerbahçe üst kimliktir. Diğerleri bir işimiz yok. İtaatsizin raconu da biz koymadık ama biz uygulayacağız. Bu sene ligin sefiri Fenerbahçe'dir.
Kesinlikle Ankaragücü'nün bu kadar pasif olmasını beklemiyordum. Fenerbahçe'nin bence tek eksikliği maç geneline baktığımızda her zaman bahsettiğim ikinci yarı sürekli karşı karşıya geldiğimiz enerji sıkıntısı, tempo düşüklüğü ve aynı zamanda varyasyon ve çeşitlilik sıkıntısı. Yani İsmail Kartal bunu eleştiri olarak algılayabilir veya yapıcı bir şekilde bir taraftar gözünden bir yorum olarak algılayabilir. Sürekli Fred'li ve Fred'siz olarak oyun aslında ikiye ayrılıyor. Fred oyun olunca genelde ikinci bölgeden İsmail'in de yardımıyla kanatlardan hızlı hücumla Fenerbahçe ataklar ve pozisyonlar buluyor. Fakat Fred olmayınca genelde arkadan, stoperlerimizden oyun kurmaya başlıyoruz. Bunun kötü bir yanı yok fakat Fenerbahçe bence hücum anlamında varyasyona gitmeli. Mesela İsmail Hoca'nın yaptığı değişiklikleri bugün beğendim. Bir sıkıntı yoktu fakat genele baktığımızda bence birazcık daha risk almalı. Çok panik değişiklikler yapıyor. Bunu Başakşehir maçında gördük. Ondan önce Samsunspor maçında gördük. Kesinlikle İsmail Hoca bence buna dikkat etmeli diye düşünüyorum.
Evet abi, hoş geldin öncelikle, tebrik ederim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Abi bugün sen arka bahçeleri konuşmayı çok seviyorsun.
Yani çok
Ama bugün gel sen de kameraya bakarak diyelim ki harika bir hakem performansı vardı. Fenerbahçe bir şey değil mi?
muazzam. Bak muazzam bir hakem performansı vardı.
İlk defa bu adamın yüzünü bu konuda gülerken görüyorum.
Muazzam yani, öyle böyle değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir hakem olduğunu bilmiyordum.
Abi sen böyle deyince ironi olarak algılıyorum biliyor musun?
Ama öyle algıla zaten. Öyle algıla.
Yine mi beğenmedin?
Ya şimdi ben bu hakeme Hakan Ceylan mıdır nedir? İsmini dahi bile bugün öğrendim. Cihan Aydın neyse. Ya ben bu hakeme var ya, o kale arkasında top toplu çocuklar var ya, onu ben top toplayıcı bile yapmam. Bak yapmam, yapmam.
Abi ne yaptı bugün?
Kurban olayım. Bak şimdi çıplak gözle izleyen bir insan ya bunları görür bak, farklı rakipte de olsa yani bunu görür ya, bunu görür. Ya adam ya sıkıntı neydi?
Bugünün sıkıntıları neydi abi?
Düdük ağzında geziyor. Ankaragücü'nün oldu zırt diye çalıyor. Fenerbahçe'ye geldi mi ya VAR'a bile bakmadı bugün iki tane pozisyonda. Taraftarlar bak vardır veya yoktur. Ya bir bakarsın dersin ki dinledim pozisyonda bir sıkıntı yok dersin, anlarım. Ya bakmıyor bile, oyna. Ya böyle bir şey olmaz. Şunu merak ediyorum ben. Şimdi önümüzdeki hafta Antalya deplasmanı zor bir deplasman. Hiçbir sıkıntı yok. Çıkar yine oynarız. Ama acaba federasyonu merak ediyorum. MHK'yi merak ediyorum. Ali Şansalan jokerini ne zaman kullanacak? Haftayı mı kullanacak? Biz Kim Min-jae'nin pozisyonu hala unutmadık. O jokeri varsa onu da Antalya maçına salsın bize. Biz onları da geçen sefer de söyledim. Onları üstüne koya koya biz bu sene şampiyon olacağız. Çünkü hep söylüyorum ya, biz hakemleri yenmek zorunda mıyız her maç? Ya bu maçta güzel oynuyoruz. Kötü oynadığımız halde bile yenmek zorundayız. İyi oynarken bile hakemi yenmek zorundayız. Ya bunlar nasıl federasyon? Ya Ali Şansalan en basiti. Ya milletvekili koruma polisi olarak hakem olarak gelmiş. Ya biz bunu biliyoruz. Bu adam nasıl hakem olabiliyor? Ya bugün bakın gerçekçi olalım. Futbolu belli bir kaosa sürüklemek istiyorlar. Ya bugün Beşiktaş'ın maçı. Ya bunu izledik. Ya adam artık isyan etti yöneticisi Feyyaz Uçar. Ya kardeşim dededen oğula, oğuldan oğula hakemlik serüveni var. Ya bu güç kim? Mehmet Büyükekşi niye istifa etmiyor hala? Bunun arkasındaki büyük güç kim? Ya biz 3 Temmuz sürecinde biz FETÖ'lü mücadele etmiş kulübüz. Biz çok güçlüyüz diyorduk ama kusura bakmasın kimse. Mehmet Büyükekşi'nin arkasındaki güç kimse, onu tebrik ediyorum. Bu adam istifa etmiyor. Bu kadar arsız, yüzsüz olmasına rağmen bu adamı istifa ettiremediler. Böyle bir şey olamaz. Ya futboldan ne konuşayım ki ben sana? Bütün takımlar isyanda. Ya Kayserispor düne kadar diyordu ki çiçek verdik, alkışladık. Tabii bunu yapacağız. Adam geçen hafta başkanı diyor ki ya kardeşim diyor.
Pişman oldum diyor.
Aynen öyle. Kayseri başkanı. Adam diyor ki ya biz diyor daha ne yapacağız? Ya kardeşim futbolu kaosa sürüklemeyin. Bırakın insanlar, bakın bugün pazar, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bu soğukta maça gelmiş insanlar. İnsanları galyana getirmeyin. İnsanları şişirmeyin, yapmayın. Ya bırakın bir futbol. Ya biz İngiltere Premier Ligi gibi niye değiliz? Adamlar sosyal aktivitesi. Hafta sonu oldu mu isterse ikinci lig takımı olsun. Champions League. Adamlar orada ailece maça gidiyor. Bir neden? Bir maç izleme, spor, aktivite. Ya biz burada kaosa sürüklenmekten başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Buralarda bu iklimde sinir krizine dayalı futbol.
Ya herhalde insanları galyana getiriyorlar. Ve yine söylüyorum, bu Mehmet Büyükekşi'den büyük güç kim? Bu adam hala istifa etmiyor. Ve bu kadar arsız, yine söylüyorum. Bu adam omurgasız. Bu adam gücün esiri olmuş. Artık istifa etmesi lazım. Hakemlerin vücut dilini görüyoruz. Ne yapacak? Yine söylüyorum. Ali Şansalan jokerini ne zaman kullanacak Fenerbahçe'ye karşı? Ya biz büyük bir camiayız. Biz bu adamları düdük astıramıyorsak ben daha başka hiçbir şey söylemiyorum.
Daha yeter. Yeter. Bak sesim kısılıyor. Yeter. İnsanları artık yani sinir kas seviyesini çok yukarıya çıkartıyorlar. Yapmasınlar. Şimdi sen bana diyorsun ki futbol konuş. Ya neyini konuşayım ben futbolun? Görüyoruz hakemin vücut dilini. Ya yine önümüzde pozisyon. Ferdi'nin pozisyonunda son dakikalara doğru yan hakem bayrak kaldıramıyor. Bir şey yok. Faul yok diyor. Adam 40 metreden geliyor. Faul var diyor. Hadi bu ben sana ne anlatayım futbolla ilgili? Hiçbir şey anlatamam. Çünkü bunlar ya bir sistem var. Sistemin arkasında kim neyi emrediyorsa bunu yapıyorlar.
Abi şöyle söyleyeyim, beterin beteri tabii ki her zaman oluyor. Beşiktaş'ın mesela 2 haftadır yani çok büyük skandallar var Beşiktaş'ın maçında.
Evet, gerçekçi olalım.
Yani gerçekten bu herhangi bir taraftan dolayı değil.
Geçen hafta Adana Demirspor maçında penaltısı yok muydu Beşiktaş'ın? Vardı kardeşim.
Bugün
Futbolun güzelliklerini konuşalım. Ama biz konuşamıyoruz.
de penaltı iptal edildi. Evet. Tebrik ederim öncelikle. Maçı değerlendirir misin bize?
Abi maçı şöyle değerlendireyim ben sana. Yani bence benim kendi kararımdır bu. Birinci bölgeden ikinci bölgeye geçerken topu sürekli orta sahadan defansa geri atıyoruz. Bunun özellikle Fred geldikten sonra ben çözüleceğini düşünüyorum. Sesim de kısıldı zaten bağırmaktan. Maçın yıldızını sorarsan abi bir Ferdi, 2 de 12 numara Fenerbahçe taraftarıdır. Fenerbahçe şu an buradaysa taraftarı sayesindedir. Galatasaray lobisine tek bir şey söylemek istiyorum abi. Sacha Boey'i gönderdiler. Icardi zaten ortada. Balonun teki olduğu çok bariz belli. Abi biz bu saatten sonra psikolojik üstünlük yok Ali Sami Yen. Hepsi bizde abi. Bu şampiyonluk ne Ali Sami Yen'e kalır ne başka bir şeye kalır. İkinci olarak İsmail Kartal demek istediğim bir şey var. Şu maçlara bence Batshuayi ile başlanmalı. Ben Dzeko'nun performansını bir Fenerbahçe taraftarı olarak beğenmiyorum. Hepinize de iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.
İyi akşamlar kardeşim.
Abi şimdi Sami Yen'de yayın yapmışsınız son maçtan sonra, İstanbul maçından sonra. Evet. Maçın hakemi Bahattin Duran'dı değil mi? Bahattin Duran.
Hatırlamıyorum şu an.
Bahattin Duran. 3 gün önce Samsun maçını yönetmişti buradaki. Olmayan faulü vermişti. Bizim 2 puanımızı çalmıştı. Orada da maç 2-0 olmuş. Adam Torreira adamı böyle tak diye itiyor. Adam o yüzden el yapıyor. 2-0 olmuş maçı 1-1'e getiriyor. Galatasaray maçı alıyor. Şimdi bu adam şampiyonluğa direkt 5 puan etki etti. 5 puan demek 2 maç demek. Adam 2 maç şampiyonluğa etki etti. Şimdi maç sonu sizin röportajınızda diyorlar ki Fenerbahçe buradaysa işte hakemler sayesinde burada. Fenerbahçe yata yata buralara geldi. Bizim sahamızdaki maçta adamlar yerden kalkmadı ki, 10 dakika oyun oynandı. Adamlar sürekli yerdeydi. Sacha Boey, Icardi, sonra Torreira hepsi dakika başı yere düştü. Ya objektif olun biraz ya.
Ben geçen hafta burada Serhat abiye bir espri yapmıştım serumla ilgili, hatırladın inşallah beni.
Evet.
Şimdi evet.
Storiesinde paylaştı hatta seni değil mi?
Serhat abi çok seviyorum. Şimdi espri yapmayacağım ben. Bu maçı kazandık. Bu maç hakkında bir şey konuşmayacağım ama ben Başakşehir maçı hakkında bir şey konuşmak istiyorum. 100 tane belki orta yaptık. 71 kere ceza sahasında topla buluştuk. Orta yapmakla herhangi bir şeye varamadıysan, gol bulamadıysan başka taktikler denemen gerekiyor. Yani bizim herhangi bir taktiğimiz yok mu? Her maç orta, kafa gol. Ya gol de atamıyoruz. Kafa gol diyorum da atamıyoruz, yapamıyoruz. Başka bir taktik denemen lazım.
İsmail Hocam, öz eleştiri yapıyorum. Bakın Serhat abinin eleştirdiği tüm kısımlara ben geceleri uyuyamıyorum. Psikolojik problemlerim var. Ben Serhat abiyi dinleyerek uyuyorum. Açıyorum onu, onu dinleyerek uyuyorum. Onun değindiği bütün kısımlara, eleştirdiği bütün kısımlara ben imzamı atarım. Ali Koç'un da yerinde olsam Serhat Akın'ı teknik ekibe alırım. Doktoruna kadar müdahale etmesine de izin veririm. Serhat abi çok güzel yerlere değiniyor. İsmail Kartal da çok güzel eleştiriyor. Güzel eleştiriyor. Yani aramızda eleştirmemiz lazım. Jesus'a şu kadroyu verseydin belki farklı şeyler olacaktı. Affedersiniz, adamın eline hıyarları verdik. İskender yapmasını bekledik. Olmadı. Şimdi bu kadroda bunu ben de yaparım. Bakın herhangi bir taktiğimiz yok. Benim halı saha takımım var. 7 kişi Fenerbahçe'den çıkarsın halı sahaya gelsin. Herhangi bir taktiği yok. Benim var ama halı sahada benim takımımın taktiği var. Yemin ederim de iddiamı koyuyorum. Ben kazanırım yani orada. Hep orta kafa gol. Başakşehir maçında ikinci yarı hiç almaman gerekiyor. Adamı 85'te oyundan çıkarıyorsun. Bizim 3 sezondur, 2 ya da 3 sezondur tek sıkıntımız kanatlarımızın yavaş olması. Herhangi bir çalım atan adamımız yok. Adam eksilten adamımız yok. İrfan yavaş. Tadiç yavaş. Mert Müldür, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Başakşehir maçında bir tane çalım attı. Çok önemli pozisyona girdik. Bir tane sadece. Ama bizim çalım atan adamımız yok. Yani bunları ben görüyorsam İsmail Hoca futbol oynamış adam. Şimdi teknik direktörlük yapan adam. O da onun da görmesi lazım. Serhat abi her gün eleştiriyor orada. Yani ben 27 yaşındayım. Ben görüyorum, İsmail Hoca kaç yaşında bilmiyorum ama yani onun da veya Ali Koç'un da görmesi lazım abi. Hani şu maçı 2-1 kazandık. Ben bunu konuşmuyorum. Samsun maçı berabere şu 2-1. Kimle yaptık lan maçı bugün? Ankaragücü'yle maç yaptık. 2-1 yani. Bunlar beni tatmin etmiyor abi. Ya uçmak değil de sinirden unuttum abi. Hani bunlar beni tatmin etmiyor. Bizim daha fazla atmamız lazım. Hakemler diyoruz bilmem ne. Ya abi bunları konuşmayın. Artık biliyoruz kimin ne olduğunu. Mehmet Büyükekşi'dir, hakemlerin bize nasıl davrandığını biliyoruz. Biz 5 atacağız, anladın mı? 6 atacağız. Atıp geçeceğiz abi. Her maç hakem hakem. Konuşmayın kardeşim Allah aşkına.
Ya maç gayet güzeldi abi. İyi oynadık. İyi baskılıydık. Taraftarımız her zamanki gibi güzeldi. İsmail Kartal'a sadece tek bir tavsiyem var. Serhat Akın'ın tavsiyelerini dinlesin. Başka bir şey istemiyorum. Oyuncu değişiklikleri daha erken olabilir. Onun harici takım taraftarı harika.
Buradan ben eleştiri değil de sadece kendi taraftarımıza sesleniyorum. Bizim Galatasaray'la, Trabzon'la, Beşiktaş'la hiçbir zaman işimiz olmadı. Bu sene de olmaması lazım. Fenerbahçe kendi göbek bağını kendi keser.
Onlar kazanmış, kazanmamış, ittirilmiş, ittirilmemiş. Biz sahaya çıkacağız. Her zaman İsmail Kartal'ın ve oyuncularımızın arkasında olacağız. Her zaman topumuzu oynayıp gerekirse hakemi, gerekirse rakip takımı da aynı şekilde üst üste koyup çok güzel maçımızı kazanıp yolumuza devam etmemiz lazım. Bizim bizden başka dostumuz yok. Ne medyası ne başka bir şeyi. Bizim kimseye de ihtiyacımız yok. Topçularımız sahaya çıksın, ruhunu ortaya koysun. Bugün de çok güzel bir Fenerbahçe tribünü vardı. Hiçbir zaman kopmadan, kırılmadan bu yolun sonunda şampiyonluğu göreceğiz inşallah.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyeceklerim bu kadar.
2020-2021 sezonunda Beşiktaş şampiyon olmuştu.
Evet.
Ve o şampiyonluklarda Sergen Yalçın aynı böyle konuşuyordu.
Ya zaten şampiyonluk bu konuşmalardan geçer.
Evet.
Şimdi ben mesela burada izliyorum, dinliyorum. İşte Galatasaray'ı eleştiren var, Boye transferini. Abi bizim hiçbiriyle işimiz yok. Hiçbiriyle işimiz yok.
Bunlar konsantrasyon dağıtıcı olarak görüyorsun bunları.
Biz ya kesinlikle ya bizim kimseyle Fenerbahçe'nin bugüne kadar ne zaman ya sen birisiyle bir yanına bir takım alıp da şampiyon olduğunu gördün? Ben görmedim yani. Ben 29 yaşındayım. Kendim bildim bileli de bu tribünün içindeyim. Gittim geldim. Bursa'dan gidip geliyorum ben. Her maça da elimden geldiğince gelmeye çalışıyorum. Yani bizim kimseye ihtiyacımız yok. Bak o sene mesela çok güzel bir örnek verdin. Ersin'lerle. Ersin'in adını kim biliyordu burada Beşiktaş şampiyon olduğunda? Kimse bilmiyordu. Bizim genciyle, yaşlısıyla, Dzeko'yla çok... Abi bugün Dzeko'yu eleştiriyorlar. Abi bizim Dzeko'muz bugün gol kralı ya. Bizim kendi futbolcumuzun moralini bozmadan sadece hedefe kilitlenip şunun şurasında 15 maçımız kaldı. 15 maçta 3 puan parolasıyla yola çıktığımız takdirde şampiyon biziz. Kimse de önümüze geçemez. Konu bu kadar basit.
Tabii ki bütün taraftarların bir oyun görüşü, vizyonu, her şey var ama bu yanımdaki adam bir başka. Yani yorumculuğun pelesi gibi geliyor bana. Şimdi mikrofonu uzatıyorum. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün nasıldı sence Fenerbahçe? Eksiklerle başlayalım çünkü artıları zaten söyleyeceksin. Sence eksikler nelerdi?
Ya şöyle söylemek lazım. Orta sahada Fred'in yokluğundan dolayı taraftar hani beklentiyle gelen İsmail Hoca'nın da çok istediği bir transfer olan Krunic'teydi gözler. Bugün Krunic yine taraftarın istediği gibi tam o bekleneni veremedi. Başakşehir maçı da veremedi. Ama Fred'in yanında Krunic zaten kariyerine baktığımız boyunca Milan'da da hep iyi bir orta sahanın, iyi bir 8 numaranın, iyi bir 10 numaranın yanında tamamlayıcı, geride topları kazanan, öyle ileri veren oyuncu olarak hep oynadı.
Evet.
O yüzden hani tek başına ondan beklemek hani doğru olmaz diye düşünüyorum. Fred'le sağlayacağı uyum aslında takımın orta saha direncini sağlayacak. O yüzden bugün hani orta saha kolay geçildi çünkü İsmail ile Krunic tam hani birbiriyle oturmaz çünkü aynı özelliklere sahip gibiler. İkisi de top kapan oyuncu. O yüzden bugün orta saha belki 1 ve 3. bölge arasındaki aralık çoktu. Hem Ankaragücü hem de biz orta sahayı genelde kanatlardan Ankaragücü de hızlı geçti. O yüzden orta saha direnci biraz kısa, hani çabuk kırıldı diyebilirim. Onun dışında değişikliklere gelecek olursak da bugün yani 2-1 yine son 20 dakikayı hani eskiden olduğu gibi bir hani kalp kriziyle geçirdik.
Acaba bir şeyler olur mu diyor.
Acaba evet ama Yani şöyle düşünmek gerekiyor düşün. Yani mesela maç 1-1 olsaydı İsmail Hoca yine Dzeko, Batshuayi değişiyor. Çok stabil değişiklikler, statik değişiklikler yapıyor. Mesela ne bileyim Livakovic'i forvete koyuyor. Yani en azından bir şey denemesi lazım ki hani skoru etki etmemiz lazım. Bence o kısımda bazen hata yapıyor İsmail Hoca. Ama bugün tabii skor hani önde olduğumuz için değişikliklerde çok bir sıkıntı yoktu. Bir de şeye değinmek istiyorum abi. Bugün 20'li 30'lu dakikalarda Ferdi'ye bir faul yapıldı köşede korner bayrağının orada. Ona faul çalınmadı. Tamam. Torreira'nın az önceki arkadaş da söyledi. Orada penaltı pozisyonunda hani iptal ettiler, 2-0'dan 1-1 yaptılar ya. O uygulamada en son 3 sene önce Fenerbahçe yapıldı Göztepe deplasmanında. O Samsun maçında faul çalındı. İstanbul maçında çalınmadı, penaltı verildi. Burada da çalınmadı. Şimdi hangisine biz doğru diyeceğiz? Merkez Hakem Komitesi de bunun bir cevabını versin bence. Çünkü böyle çifte standart olamaz diye düşünüyorum abi.
Ben Serhat Akın'dan özür diliyorum. Helallik istiyorum. Gerçekten İsmail Kartal'la hiç şampiyon mampiyon olamayız. Son 3 haftadır kapanan takımlara karşı bir kere oyunu açamadın. Değişiklik yapmayı beceremiyor zaten. İnşallah Allah sonumuzu hayır etsin. Serhat Akın'dan sana özür diliyorum. Hakkını helal et.
Şimdi ben Şırnak'tan geldim. Biz imkanlarımız dahilinde her maça gelmeye çalışıyoruz.
Hoş geldin.
Geleceğiz de. İyi bir takımımız var, iyi bir ekibimiz var, iyi bir taraftarımız var. Kenetlenmişiz. Ama biz Galatasaray lobisine karşı mücadele veriyoruz ekstradan. Onlar ısrarla işte sahada kalalım diyor da sahada göremiyoruz onları. Ellerinde şu anda iki şey kalmış. Birincisi psikolojik baskı, yani psikolojik üstünlük. İkincisi ise Ali Sami Yen'de görüşüyor. Zaten o maça kalmayacak. Kalsa da açılışını kapanışını yaptığımız yere bir daha rahatlıkla gidip alacağız maçı. İkincisi psikolojik üstünlük bizde. Lider biziz. Kulüp borcu yok. Sporcu ödemelerinde sıkıntı yok. Biz onlar gibi mali krizlerde değiliz. Biz olmayan sponsorları yayınlamıyoruz. Her şeyimiz var. Biz Fenerbahçe'yiz. Biz büyük bir takımız. Biz dünya deviyiz. Biz dile getireceğiz. Bak her zaman her yerde isteyen istediği platformda görüşelim yüz yüze. Biz Galatasaray'dan çok daha üstünüz. Biz bu ligin üstünde bir takımız.
Yanımda bir kıymetlim var. Ona mikrofonu uzatacağım şimdi. Maçı soruyorum. Bugün Fenerbahçe sahada nasıldı?
Çok güzel.
Artılar nelerdi sence Fenerbahçe'nin gözüne? Bir de en çok hangi futbolcu beğendin?
Hangi futbolcu? Bir dakika. Cengiz Ünder'i çok beğendim. Allah razı olsun Cengiz'den. O olmasa zaten yenilmiştik.
Çok eleştirildi Cengiz ilk başlarda ama şimdi karşılığını veriyor mu?
Evet, veriyor maalesef.
Peki bugün Fenerbahçe eksik yaptığı bir şey var mıydı bugün Fenerbahçe'nin sahada?
Ya vardı. Livakovic'in bir tane hatası vardı. O yapmasaydı 2-0 yenecektik ama sağlık olsun. Biz hepsine rağmen hakemlere de küfür etmek istemiyorum zaten.
Yok, küfür yok, evet.
Aynen, hakemleri de rağmen üst üste koyacağız. Bütün hakemleri üst üste koyacağız. Tamam mı?
Şurada diyeyim, şampiyon olacağız. İnanın.
Bu sene Fenerbahçe ne olursa olsun şampiyon mu?
Şampiyon.
Yürekten inanıyor musun?
İnanıyorum. Niye inanmıyorum?
Bir beraberlikte takım, yani taraftarımız küsmesin takıma. Biz bunu istiyoruz yani beraberlikte hemen İsmail Kartal'a tam eleştirimizi yapalım. Ama yani takıma küsün, maça gelmemek, yani bunları yapmayalım. Bu takım mükemmel bir takım. Bu ligin üzerinde bir takım. Ya destek verelim. Zaten 50-55 bin full çakıyor yani. Hiçbir tribünde böyle bir destek yok. Deplasmanlar keza öyle. Yani her maça gelmeye çalışıyoruz benim ufaklıkla. Yani inşallah kenetlenelim, bu takım şampiyon olacak. Gelecek yıllara da çok çok daha üzerine iyi transferlerle ya mükemmel bir Fenerbahçe geliyor diyebilirim.
Bugün Fenerbahçe 3 puanı hanesine yazdırdı. Maçla alakalı ne düşünüyorsun? Şu ana kadar pek fazla hakem performansı bundan yana şikayet gelmedi. Genel olarak bir değerlendirme isteyeceğim.
Hakem performansları son 2-3 maçtır abi genelde rakip lehine olmaya başladı. Hani gerek şu ufak temaslarda mesela Fenerbahçe'ye karşı hemen bir çalmama ama rakip yaptığı zaman tak diye mesela Samsunspor maçında aynı pozisyon Torreira arkadan itiyor. Hiçbir şey yok, devam. Hatta adamların golü iptal ediliyor. Tersten penaltı, bildiğin tersten penaltı. Ama aynı pozisyon bugün Fenerbahçe oluyor. Hemen bir önceki faulü çalıyor. Hani gidip de VAR'da incelemiyor pozisyonu abi. Yani hakemler son 3-4 maçtır. Hatta ligin başından beri yanlı. Biz bugün Galatasaray'a karşı, Beşiktaş'a karşı, Trabzon'a karşı, hakemlere karşı Mehmet Büyükekşi, Erden Timur hepsini üst üste koyup şampiyon olacağız. Konu bu kadar basit.
Bugün Fenerbahçe sahada neleri iyi yaptı, neleri yapamadı bir taraftar gözünden dinleyelim.
Maça şanssız başladık. O yüzden biraz zor geçti. Sonuç itibariyle yendik. Bence rahat bir maç oldu. Gol atamadık. Çok fazla pozisyona giremedik. Top bizdeydi. Bugün hakem makem dinlemedik. Yendik. Bundan sonra da öyle devam edeceğini düşünüyorum.
Peki değişiklikleri nasıl değerlendiriyorsun İsmail Hoca'nın? Değişiklikleri genelde eleştiriliyordu. Bugün sence bir sorun var mıydı?
Ya bana göre Dzeko iyi gidiyor yani. Bilmiyorum, iyi top tutuyor ileride gol atamasa da. Performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Bence çıkmaması lazım. Orada bir sıkıntı var yani. Çünkü Batshuayi top tutamıyor. Son pozisyonlarda iyi, son vuruşlarda ama bence Dzeko'nun devam etmesi gerekirdi yani.
Evet abi, uzun süredir gözükmüyordun. Gözümüz yollarda kaldı ama finalinde buradasın. Maçı değerlendirir misin bize abi?
Evet ya, bilet bulamadığım için gelemiyordum ama şunu söyleyeyim. Geldiğim her maçta beraberliğim bile yok. Nasıl şans getiriyorsam hep galibiyet. Maçı şöyle değerlendireyim. Ya o kadar transfer yaptık. Serdar Aziz'e nasıl katlanıyorsun? Ya Serdar Aziz'i niye hala oynatıyorsun? Onun dışında ve ses gidiyor mu şu anda? Ve onun dışında Yani 3 maçtan beri son vuruşlarda eksiğimiz var. Son vuruşları yapsak yani hiç bu hakem hakem konuşuyor olmayacağız. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz hakemlere rağmen, bütün takımlara rağmen o Rams Park'a şampiyon olarak gideceğiz. Orada kupayı kaldıracağız ve Galatasaray'da avucunu yalayacak.
Biz 9 gün önce buraya Fenerbahçe'nin yanına gelmeye geldik. Almanya'dan geliyoruz ve ne olursa olsun takımın arkasında durmak istiyoruz. Ve buradaki yaşayan insanlar, Türkiye'de bizim vatanımız, milletimize yaşayan insanlar ne olursa olsun Fenerbahçe'mizin arkasında dursunlar ve birlik beraberlik oluşsun. Çünkü biz stada geliyoruz, biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, biz çalışıyoruz, biz onun için 203 saat çalışıyoruz buraya. Takımın arkasında durmak istiyoruz ama buraya geldiğimiz zaman belirli bir ayrımcılık oluyor kendi taraftarlarımız içinde. Bu yazık, günahtır. Biz hep beraber olalım. Çünkü biz Avrupalardan geliyoruz. Biz gerçekten bak, biz 22 saat 24 saat araba sürüyoruz. Fener maçına bakmak için geliyoruz. 8-9 saat havalimanında sürünüyoruz Fener maçına bakmak için. Ama buradaki bazı insanlar, taraftarlara yani özel eleştiri yapıyorum. Bazı insanlar gerçekten bir yerini takmıyorlar ve takımı yanlış şekilde yanlış tezahürat yapıyorlar ve yalnız bırakıyorlar. Biz buraya geliyoruz gerçekten bak ben eşimi bıraktım buraya geldim, tamam mı? Bir arkadaşım evlenecek, biz her şeyi ortada bıraktık, buraya geldik, takımın arkasındayız ve herkesten herkesten rica ediyorum. Gerçekten bu sezon ne olursa olsun takımın arkasında durun ve bu şampiyonluğu hep beraber kutlayalım.
Öncelikle nereden geldin onu söyle bize.
Çanakkale'den geldim.
Çanakkale'den. Buradan hadi sen de Çanakkale'ye el sallayalım. Bugün en beğendiğin futbolcu kimdi onu söyle.
Dzeko çok iyi oynuyordu ama Ferdi daha iyi diyebilirim.
Ferdi Kadıoğlu daha iyiydi. Peki bu sene şampiyon kim olacak? Bize bağırarak söyle bakalım.
Fenerbahçe!
Kim? Ben duyamıyorum.
Fenerbahçe!
Çak bakalım. Bugün genç kardeşlerimiz buraya çok uğruyor. Bize maçı değerlendirir misin? Nasıl gördün Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe çok güzeldi. Çağlar Söyüncü geldi. İnşallah kısa bir sürede oynar. Bonucci eksikti. Ondan sonra Becao geri dönmesini istiyoruz. Defansımızda boşluk var. Böyle.
Peki bugün en iyi futbolcu kimdi sence sahada?
Bence Szymański ve Tadic çok güzel oynadı.
Bunların yanına bir de Ferdi'yi yazalım mı?
Ferdi de güzel oynadı, evet.
Peki o zaman bize şampiyon kim olacak onu söyle, gidelim.
Fenerbahçe.
Bugünle alakalı abi Cengiz olağanüstü bir performans sergiledi. Ferdi yine çok iyiydi. Vitesi 3'ten 5'e taktığı gibi. Abinin de dediği gibi Galatasaray'la aramızda nedir onun adı fark çok var. Mesela bugün eksikleri Sacha Boey falan bitti bayağı. Yani biz şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Her zaman şampiyon olacağız. İnşallah 10 sene sonra şampiyonluğu kutlayacağız abi buralarda.
Şimdi maçla alakalı söyleyeceğim tek şey var. Aslında çok rolanti oynadık ikinci yarıda. İlk yarı biraz hani atak yapıyoruz ama Fenerbahçe'nin genel olarak yani bitirecek anlamında çok büyük sıkıntıları var. Yani bu Samsunspor maçından beri devam eden bir problem. Şimdi bunların örneklerini ben size vereceğim. Yani ceza sahasının içine giriyorsun.
18 içine giriyorsun ama bitiricilik yok. Samsunspor maçından beri. Yani gol atarak şampiyon oluyor, gol atarak maç kazanılıyor, gol atarak maç kaybedilmiyor, berabere bir nebze kalınıyor. Ama yani böyle gol kaçırılacaksa Fenerbahçe işi çok zor. Galatasaray maçında, İstanbulspor maçında gördük. Adam hiç yere düşmeden penaltı kazanıyor bu ülkede. Yere düşmeden penaltı mı olur abi? Yere düşmeden penaltı. Bildiğin adam yani hiç dokunmuyor. Böyle ayakta duruyor, penaltı. Golü de iptal ediyorlar. Yani burada VAR sistemi varken uluslararası teknoloji kullanmana rağmen yarı offside sistemini de kullanıyorsun. VAR şeyini de kullanıyorsun ama doğru düzgün kullanamadıktan sonra bir faydası da yok. Hani böyle basit faullerde akıcı oyunun devam etmesi lazım. İnsanın zevk alabilmeleri için. Bu kadar.
Ağzına sağlık, teşekkür ederim. Evet, biz de videonun sonuna geldik. Fenerbahçe bugün sahasında Ankaragücü'nü 2-1'lik skorla mağlup etti ve biz de taraftarlara sorularımızı ilettik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.